Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şu yılbaşı çiçeğimle bir çekim almak istedim. Arkadaşlar full tomurcuk, bu benimkiydi. Şöyle bir pembe, bir de böyle fuşya gibi kırmızı gibi var. Boyutu gayet güzel. Şöyle büyük boyutlu. Bunları ayıracağım arkadaşlar. Siz de açmasını istiyorum. Yalnız bu yılbaşının özel türü. Çünkü bu verigatalı arkadaşlar. Tam verigataları şimdi belli değil ama bunun şu yaprakları hep verigatalı, böyle çizgili, alacalı. Bunu da bulmak zordur aslında. Ona göre de fiyatlandıracağım. Çok da güzel tomurcukları var. Bakar mısınız? Şöyle. Bu bende yıllık bir bitki. Dedim hani satışa koyayım isteyenler için. Böyle kök ayrımı yapıp satışa çıkaracağım. Bayağı da hani şöyle dal kısmı büyük. Hep de hani ikişer üçer boğumlu boğumlu. Çok güzel. Bakalım nasıl çıkacak, hangi fiyatlı çıkacak bilmiyorum. Fırsat bulabilirsem ya da isteğe göre böyle bölebilirim. Şöyle bakın burada şu kızım var, açacak sardunya. Arkadaşlar çok güzel bir renk. Bunları getirdim. Şöyle. Dün çekim alamadım. Babamın yanındaydım. Şöyle. Anneciğim bir koşma koşma. Koşma güzelim. Koşma çocuğum. Bakın şu var. Çok güzel renkte bir sardunya, 100 TL arkadaşlar. İsteyenler varsa. Şöyle bir hani kökü 100 TL. Şöyle bir kökü de 75 TL büyük. Şöyle ayrı ayrı. Çok güzeller. Renk muhteşem. İri iri çiçekleri var arkadaşlar bunların. Şuradakini getirdim. Buradaki de çok hani büyük saksıda ama top top çok güzel çiçekleri var. İsteyenlere de tabii gönderebilirim. Çelik isteyenlere çelik de verebilirim. Kaç tane çeliği çıkar bunun bilmiyorum. Ona göre ayarlarız. Mesela şu çiçeği geçmiş ama şu çiçeği açmış. Yine de şöyle bir tane tomurcuğu var. Çok güzel. Kocaman kocaman iri çiçekli arkadaşlar. Böyle. Şunlar da özel. Böyle nar çiçeği renginde açan katlı gül sardunyalar arkadaşlar. Bunlar da büyük boyutta. Bunların açmasını bekledim satışa çıkarmak için. Açınca bunlar da satışta olacak. Şöyle var mesela bir tane. Bunu da açınca rengi belli olur. Kokulu kokulu yaprakları var. Şöyle bir ceylan gözüm var. 100 TL'ye isteyenler varsa. Ondan sonra şöyle Aranjmanlar getirdim arkadaşlar. Çok güzel. Öğretmenler gününe özel aranjmanlar yaptım. Şöyle bir sürü. Bunlar da hani içindeki türe göre fiyatlanacak tabii ki. Şunlara bakar mısınız? Şöyle bir tane kaktüs yakut kolyesi, şu tür, şu özel bir tür, kubik frost, şöyle 75 TL arkadaşlar bu. Normalde böyle tek 50 TL'ye veriyoruz. Böyle bir aranjman yaptım. Şöyle şunda da var jeli. Bunlar hep kendi yetiştirdiklerim. Şöyle bir klavatum var. Dolu dolu arkadaşlar. Saksıda 100 TL. Kusursuz. Çok güzel. Tombiş tombiş. Bu klavatum uçları kızaran, tombullaşan bir tür. Bu farklı bir versiyonu. Şöyle de yavruları dibinde pıtır pıtır. Şöyle bakın şuradan da geçiyor. Sonra şöyle pikruzlu olanlar var. 100 TL. Şunlar mevcut. Şöyle şunlar var arkadaşlar, 100 TL. Bunlar özel türler. Şöyle bu da 100 TL. Bakın 100 TL'likleri söylüyorum. Şöyle 100 TL. Şunlar 75 TL. Şurada bakın içinde pikrus, letizyalar var. 75. Şu da çok güzel. Harika renklenen bir tür. Bu da 100 TL arkadaşlar. Harika türler bunlar. Kaçırmayın. Bakın normalde bir hani kökü 50 TL ya. Burada 4 tane rozet var. Şöyle marron ve veralardan şöyle bakın. Bu 75 TL'lik. Bakın çok çok güzel fiyatlar. Bunlar 5,5'luk saksı değil arkadaşlar. 8'lik saksı. Şöyle ceylan gözleri var. Şöyle de renkleri var. İsteyenler varsa şöyle 100 TL. Şöyle arkadaşlar. Bu 75 TL olur. Bu tek kök şuradan. Burada var. Şu 100 TL arkadaşlar. İsteyenler varsa. Böyle bir sürü aranjman yaptım. 75 TL. Şu. Bakın. Dolu dolu. Çok güzel renklenen tür bunlar arkadaşlar. Kaçırmayın. Bu da 75 TL. Bakın.
Bu da 75 TL. Bakın. Bunlar kendi yetiştirdiklerimden. Şunlar özel tür arkadaşlar. Şöyle 100 TL. Bakın. Şöyle bir tane de Paraguanseli var. 100 TL. Şöyle şu kız var. 75 TL. Öğretmenler Günü'ne özel öğretmeninize de hediye yapabilirsiniz. Şöyle 75 TL. Şunlar da özel arkadaşlar. Şu ve şu. Şöyle <clears throat> bu kız da var. Bu da Blue Mist'in farklı bir türü. Özel tür bu da aslında. Bu da 100 TL. Arkadaşlar çok güzel renkleniyor böyle mor mor. Şöyle 75 TL. Şöyle Lovely Rose. Şunlar var 100 TL. İsteyenler için. Şöyle Pulvinata buldum bir tane Deviation. Şu. Bakın özel pembe Grapto. Şu renklenen bir tür. Drago dediğimiz çok güzel etli etli yaprağı olan kocaman. Bunlar da 100 TL arkadaşlar. Şu da 75 TL. Bunlar böyle. Ayırdım isteyenler için. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini tek tek gösterdim. Özeller, klasikler, yarı özeller var içinde. Ona göre bana dönüş yaparsınız. Şu kızlardan var biliyorsunuz. Albert Baynes 100 TL. Şöyle şunlar var bakın. Şöyle 50 TL. Şöyle tırtıl. Bununla bu farklı tür arkadaşlar. İkisi aynı değil. Şu biraz daha tombul olanından. Bu da böyle düzlü olanından. Şöyle göstereyim. Şu da 50 TL bunlar. Şu da renklenmeye geçmiş. Tayland millilerini soranlarınız oldu. Tayland millilerimiz geldi. Aglonemalarımız yurt dışından geldi. Onlar da yarın paylaşırım inşallah arkadaşlar. Ona göre herkese dönüş yapacağım. Şurada bakın şu çiçeklenmiş artık çok güzel. Yoğurt dediğim tür. İnşallah bundan da üretim yapabilirsem. Çok harika türler arkadaşlar. Şurada fileli. Bunlar biraz öbür evde bakımsız kaldılar. Ama burada atak gösteriyorlar. Çok güzel olmuşlar. Şöyle birkinim var. İsteyenler varsa 250 TL. Birkin bayağı büyük boyutta. Şöyle iki kök gibi gördüm sanki ben bunu. iki tane ayrı ayrı, hatta üçlü. İçten içe çıkmış arkadaşlar bu. Kristat gibi büyümüş sanki. Yeni de şöyle yaprağı çıkıyor. Çok güzel bir tür. Evet. Bugün bu kadar olsun. Bir de içeriden çekim alayım size. Ondan sonra dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da sukulentler var. Arada kalmış. Şöyle aynium da varmış arada.
Evet, şimdi de içeri girelim. Bir de içeriden çekim alalım. Evet, şimdi içeriye geldim arkadaşlar. İçeriden de çekim alayım dedim. Şu ikisini birisi istemişti. Onu tekrar kontrol edeceğim. İsim yazmayı unutmuşum. Bu yılbaşı çiçekleri de çok güzeldi arkadaşlar. Bakın hafif açan çiçekleri geçiyor. Şöyle de tomurcukları var yeniden. Hepsinin de çok güzel. Benimki dışarıdaki dediğim gibi verigatalı. Bunlar düz olanlarından. Şu kızlar satışta. Bunları da kaçırmayın. Susuz kaldılar. Biraz su vermem lazım. Çünkü şöyle kurumalar başlamış. Çok kurumuş. Bunlar da 150 TL. Şu Erika denilen bir tür. Bu da 200 TL arkadaşlar. Burada zaten satışta olanlar var. Şöyle begonyam var. Şöyle hafif dikenli dikenli arkadaşlar. Bu da 100 TL. Boyutları çok güzel. Şu marantayı şey istemişti. Ülker abla, sana ayırıyorum marantayı. Bir tane de şu da ayrıldı. Bunu da bir çiçek sever arkadaş aldı. Bunu da ayırdık. Şöyle göstereyim. Ah ya, ben neden hep buraya bir döküyorum? Sormayın arkadaşlar. Her yeri batırdım yine. Şöyle şu kızlar satışta 150 TL arkadaşlar. Şu dolu dolu. Bakın baya baya 3-4 gövde kök var. Bunda baya baya dolu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dolu dolu 450 TL. Şunlar var 300 TL'lik arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Bunlar artık hani dualarda gelmiyor. Bunlar önceden aldıklarım da kök ayrımı yapamamıştım. Onları yaptığım için böyle 300 TL'yi kaçırmayın. Olmayanlar varsa alsın. Derim episkiyalar, şunlar kaldı elimde 200 TL. Şu da şöyle. Bu da <clears throat> şöyle 3-4 gövdeli var arkadaşlar. 450 TL. Şöyle bir tane sarmaşığım var. Bu da çok güzel. 200 TL arkadaşlar. Evet. Şöyle şunlar mevcut. Kaçırmayın arkadaşlar. Artık dua hani çeşitleri de artık azalmaya başladı. Gelmiyor. 300 TL'ye dolu dolu almak isteyenler varsa şu özel kızlardan alabilirler. Hepsi de çok güzel. Şöyle zeytin dallı ve hoyalarımı bir göstereyim. Şöyle hoyalar var. Bu hoyalar da çok güzel arkadaşlar. Bunları da kaçırmayın. Bunu ilk defa satıyorum. Bu türü şöyle alacalı. Bunun düzünü satmıştım galiba. Bu verigatalı olandan. Bunlar 200 TL hoya.
Özel tür arkadaşlar bunlar. Çiçekleri de çok güzel. Bunlar 200 TL'lik iki tane var. Bir de 150 TL'lik var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 150 TL'lik. Bu da iki kök. Hani küçük boyut gibi gözüküyor olabilir ama iki kök var mevcut bunda da. Ve zeytin dallı dualarımın formu çok güzel. Şöyle kocaman kocaman 200 TL'ye. Şu satıldı. Emine Hanım aldı. Bakın dolu dolu arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Dolu dolu şöyle 200 TL'ye zeytin dallı dualarım mevcut. Dediğim gibi bunlardan bana ulaşabilirsiniz. Şundan 2 adet kaldı. 150 TL'ye. Bu da dolu dolu şöyle. Aglonamam var. Şöyle 500 TL'lik. Şu 750 TL'lik arkadaşlar. Şu 350 TL'lik kivi. Şu 500 TL'lik bir kivi. 300 TL'lik zeytin dallı duam var. Dediğim gibi şunlar da 100 TL'lik arkadaşlar. Şurada 800 TL'lik bir duam daha var. Şunlar dedim 150. Şunlara bir bakacağım. İsteyenler vardı. Onlara dönüş yapmam lazım. Ona göre ayıracağız. Şurada özel türler 100 TL. Şurada bakın bir tane bebeği çıkmış. Düşmüş de şöyle arkası kabarcıklı olan bir tür. Şöyle yanlarından bebekleri çıkmış. Şöyle. Bunun yok mu? Heh, var işte. Şöyle bir tane bakın şöyle bebeği çıkmış. Susamışlar da. Bu da özel bir tür. Thriller dediğimiz bir tür Crispata'nın şöyle kabartılı olanından. Bunları da kaçırmayın derim. Sukulent siparişlerim var. Arkadaşlar aglonema milli bekliyorlar. Onlarla birlikte dışarıdan sökümlere başlayacağız Allah'ın izniyle. Pazartesiden itibaren full çalışma var, paketleme var arkadaşlar. Ondan sonra size dönüş yapacağım. Ödemeleri hemen alacağım. Dönüşlerinizi bekliyorum. Ben dönüş yaptıktan sonra bekletmeyin arkadaşlar. Yoksa millileriniz <laughs> elden gider, ben size söyleyeyim. Çünkü çok hani daha isteyen oldu. Dedim hani ön siparişe göre getirdim. Herkese ayrım yaptıktan sonra kalan millileri satışa çıkaracağım dedim. Şöyle şu kız da 250 TL. Bu da farklı bir hoya. Ona göre dönüş yaparsınız. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.